Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte, bu arada ekranımı değiştirdim. dört beş gündür video atmıyorum. Kanalımda sadece bu üç bölüm bir var. Onun için özür dilerim. Bugün de Minecraft videosu atacağız. Arkadaşlar ee, Minecraft videoları çok izleniyor. Ben de Minecraft videosu yükleyeyim dedim. Eeskıraft yükledim. Minecraft'ta birebir aynı zaten. Bu arada Trabzonsporlu olduğumu da anlayın. Trabzonsporlu arkadaşıma buradan selam. Neyse boş yapmayalım, videoya geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar, açtım oyunu, geldi. Kolay açıldı ama iki dakikalığına durdurdum. Evet arkadaşlar, buradan ben şu skin'i çok beğendim. Bu skin'i. Kendim aldım bu skin'i, bu arada güzel bir skin. Sonra burada ismimi yazdım. Fazla bakmanıza gerek yok zaten. Burada direkt dünyamıza giriyor. Kendime bir dünya oluşturdum. Bu serüven yapacağız. Minecraft bölüm bir. Oyun güzel oldu. Ben oyuna geçeyim, geliyorum. Evet arkadaşlar, oyunumuzu açtım. Bu gülen yüz size gelsin. Sonra arkadaşlar oyunumu açtıktan sonra başlıyoruz. Böyle eeskıraft tanıtımı olur hem de. Biraz eeskıraft, biraz da şey. Arkadaşlar oyuna güncelleme geldi. Oyunun ismini videonun sonuna koyacağım. Açıklamayı da koyacağım. Yani videonun başlığı da olabilir zaten. Açıklamadaki oyunun ismini arkadaşlar Play Store'da arat bulabilirsiniz oyunu. Yani çoğu cihaz kaldırıyordur bence ya. M B'si çünkü çok az. elli beş megabayt. Eskiden on iki idi arkadaşlar. Yani eskiden çok kötüydü. Yani blok bile, şu blok bile gerçek değildi Minecraft'taki. Ama arkadaşlar şöyle bir sıkıntımız var. Eskiden bununla beraber oynama vardı. Hatta aynen aynen size arkadaşlar bir kanal önereceğim. Ebru Erdemir benim kuzenimin kanalında çektik videosunu. Biz de beraber oynuyorduk eski kanalı. Buradan izleyebilirsiniz. Açıklamaya koyacağım. Arkadaşlar eğer bu videoyu görüyorsanız açıklamada bakar, onun kanalına gider. Bunun eski sürümünü de görürsünüz. Çoğunlukla çünkü arkadaşlar eski sürümü yok. Hiçbir yerde bulamazsınız. Google'da da şeydedir. Hiç ve her yerde bulamazsınız ama biz bulduk. YouTube'a da yayınladık. Bazı arkadaşlarımız görsün eskisini diye. Ben size eskisini söyleyeceğim. Açıklamada ben buldum Play Store'da. Hiç kimsenin bulamayacağı bir yerde buldum arkadaşlar. Sonra onu arkadaşlar ben şey yaptım.
Ee, dediğim gibi aa, pardon, yanlışlıkla oyundan çıktım. Hemen giriyorum oyuna tekrar. Evet arkadaşlar, oyuna girdim geldim. Sonra dediğim gibi burada bulabilirsiniz oyunun nerede olduğunu. Ben açıklamaya koyacağım. Açıklamada bulursunuz. Garanti bulursunuz açıklamada. Açıklamadan güzelimce oyun aratabilirsiniz. Bunun eskisinde arkadaşlarınızla beraber oynamak istiyorsanız, eğer Minecraft paralı açılmıyor yani bildiğiniz gibi çok zor beraber oynamak gerçekte. Ben de dediğim gibi bir şey öneriyorum. Orada kuzeninizle, arkadaşınızla güzelce oynayabilirsiniz. Aa pardon arkadaşlar. Şeyi açmayı unuttum. Evet arkadaşlar, geldim. Şöyle yaptım arkadaşlar. Bugünlük videoyu kısa yapacağım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi açıklamaya koyacağım oyunun. Ee, oyunun beraber oynayabileceğiniz bir oyunu. Hatta M B'si de çok az. yirmi yirmi bir M B civarında. Aynı arkadaşlar bu oyunun. Sadece eski sürümü diyebiliriz yani, eski sürümünü bulamanız demiştim ya. Bulamazsınız zaten.
Ben sizin için buldum, araştırdım, Google'dan buldum, buldum, Play Store'ye sürümünü yükledim ve yaptım. Yani araştırıp buldum size bir oyun. Beraber oynayabileceğiniz. İşte dediğim gibi oyun böyle. Fazla bir şey değil. Ses yeri, kurt murt, yani tüm hayvanlar var arkadaşlar. Çok güzel. Hiç kasmıyor dediğim gibi. Siz sonra arkadaşlar oyun böyle. Ben öbür bölüme koyun falan buluyorum. Çünkü şimdilik bir şey yapmayacağım. Bugün Minecraft bölüm bir hatta değil. Tanıtımını yaptım. Böyle bir mağara buldum arkadaşlar. Mağaradan öbürkü bölüm bu mağaraya girek ha. Burada videoyu bitireceğim arkadaşlar. Öbürkü bölüm bu mağaraya gireceğiz. Demirleri bulacağız. Belki de elmas bile bulabiliriz. Büyük mağaraya benziyor. Sonra da arkadaşlar şey yapacağız. Sonra da videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Dediğim gibi açıklamaya koyacağım her şeyi. Siz canınız sağ olsun. Bay bay.